Şu anda soğan, sarımsak, e, sarımsak dikildi de soğan dikim zamanı. Fidanların bakım zamanı, ilaçlaması yapılacak, kesimi yapılacak. Efendime söyleyeyim, e, aşı yapılacaksa cevizlerde kalem alınacak. Bunlar tedariği yapılacak. on beş yirmi gün sonra da bunların aşısı yapılacak. Enginar çapası var. Enginarlar bir çapası yapıldı. İkinci bir çapası yapılacak. Bunlarla uğraşıyoruz. E, buğdaylarımız ekildi. Onların gübreleri atıldı. Tekrar şimdi ikinci gübresi atıldı. Atılmaya uğraşıyor. Atamayanlar da alamadı gübresini. Yok. Anca işte krediyle bilmem neyle işte ondan bundan tedarik edip ikinci çimen gübresini alacaklar. Bizim köyümüzün en büyük sorunu şu anda susuzluk. Barajımız yok. Bir gö-, iki tane göletimiz vardı. Allah razı olsun maden şirketi Meyra Madeni sularımızı yok etti. Mahkemeye verdik. Çok şükür Yenişehir Cumhuriyet Savcılığı da e, takipsizlik karar verdi. Öyle bir şey yoktur dediler. Gelip yerinde incelemeden gölümüz şu anda tıkır tıkır kuru. Buradaki gölümüz de şu anda maden şirketine akıyor. Maden şirketi su motoruna dereye çalıştırıyor. Vatandaşın burada ihtiyacını göreceği suyumuz da dereye akıtılıyor zorla. Motor gücüyle. Biz burada kuşlara bile su yok. Hani bize seçime gelirken, seçime yakın dediler ki Kamışlı Gölü bize gölet yapacaklardı. Membran kaplamalı. Maalesef o gölü de sondaj yaptılar. O suyumuzu da yok ettiler. Onun için mahkemeye verdik yetmiş kişi. Onu da Yenişehir Cumhuriyet Savcılığı maalesef takipsizlik karar verdi. Böyle bir şey yoktur dedi. Gelip de yerine incelemeden. İşte Türkiye'nin adaleti bu. Böyle mi adalet? Gelin bu vatandaş hani köylü milletin efendisiydi. Eskiden devletten kredi alıyor, çevirme kredisi. Onlar bitti artık. Böyle bir kredi alamıyorsun. Büyük çiftçiler kredi alıyor. Bizim gibi biz eskiden bir gübre bile alsaz bankaya gidiyorduk, kredi yazıyorduk on kişi onar grup halinde. Böyle bir sistem yok artık. Ferdi kredi alabiliyorsaydın alırsın. Başka türlü çiftçi kredisi diye bir şey yok. Borcumuz Allah'a çok şükür. Onlar üst üste yığıyor. Emekli maaşlarımızdan kademe kademe ödemeye karşılıyoruz. Başka türlü bunları da karşılayacak gücümüz yok. Bekleyeceğiz de enginarımız olacak. Enginarımızı satacağız. Buğdayımız da olursaydı, Allah verirseydi onu da satacağız. Borcumuzu ödeyeceğiz. Ama bizim de buğdayımız para yapmıyor biliyorsunuz. Yurt dışından iki buçuk liraya buğday alıyorlar. Bizden bir liraya alıyorlar. Bankalarda krediler öteleniyor. Bankanın önünden geçemiyoruz.
Biz bankayla program yapamıyoruz. Bankalar bize kredi vermiyor ve borçlarımızı da bizim eti, ertelemiyorlar. Biz küçük çiftçiyiz. Bizi kaideye bile almıyorlar.
Mesela biz geldim soğan dikme. Soğan dikiyorum ama her şeyler ateş pahası. Alıp da ne alıp yiyebiliyorsun ne bir şey. Çoluğuna çocuğuna yardım da edemiyorum. Soğan dikersen çoluğuna çocuğuna verin, dikemezsen o da yok. Her şey ateş pahası. on milyon aldım soğanın kilosunu. Alacağım da dikeceğim de kendimize kadar anca. Çoluğa çocuğa bile yok. Bankalardan destek meslek yok. E zaten benim adamım sigortalı değildi. Düne kadar daha yeni sigortalı oldu. Biz bankalardan öyle işte ben bankadan daha bir şey ne almıştım ne de yemişliğim var. Kendi kendime. Elimin elime emenle. Yaparsam yiyorum, yapmazsam yemem. Kimseden de bir şeycik yok. Ne diyeyim? Her şey ateş pahası kızım.